E, evet arkadaşlar, e, sizinle yine mi
İşler bizi. <laughs> Mitçi mitçi.
Mici Mici oynuyoruz. E, aynen çok saçma bir oyun.
Çok saçma.
Adını kardeşim söyledi. Bizden iyi bildiği için ve başlıyoruz.
Bu arada Halil de burada.
Sinir, sinir bozucu bir oyun. Kardeşim de yanımda.
Adını söyle.
Ee, yanımdaki kardeşim adı Alican.
Ben değilim oğlum.
İşte yanımdaki kardeşim e, adı Halil.
Halil.
E, arkadaşım var, adı da Alican. Bu arkadaşlar ya çok sinir bozuyor ya.
İlk videomuzdan.
Çok sinir.
Aynen ya.
Bana demesene.
Yavaş düşmüyor mu ya? Yavaş düştüğü için.
Aynen sinir bozuyor. Yağmur bulutları geliyor. Şapkalı adam geliyor. Bunda rekorum üç yüz üç yüz. <laughs> Yok lan, Ali amcamın telefonunda da rekorum vardı.
üç yüz.
dört yüz beş yüz.
Hayır, dört yüz altı değil.
Abone gulu.
Sinir oldum ben bu oyuna. Arkadaşlar ben bunu büyük ihtimalle dislike atacağım bu videoya.
Evet arkadaşlar.
Aman gıcık.
Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum iki dakikalığına.
Niye kötü dedin?
Evet arkadaşlar. Videoyu duraklatmıştım iki dakika. Bir şey gerekliydi. Ve oyunumuza devam ediyoruz. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Çana dokunmayı da unutmayın.
Evet. Yoksa bildirimler geliyor her
Bak dokunmuyor, ben görüyorum, bak buradan görüyorum onu. Dokunmuyor.
her video çektiğimizde bildirim geliyor çana tıkladığınızda.
Evet arkadaşlar, video e, geldiği zaman e, geldiğini öğrenmek istiyorsanız o çana tıklamayı unutmayın.
Alo! Arkadaşlar bir de like atıp abone olursanız yüz like, yirmi abone suratımızı göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, ben suratımı göstermek pek istemiyorum.
Arkadaşlar bu da size sürpriz olsun.
Yani.
Kamera var ya, ona bak.
Evet arkadaşlar, şu an duvar kağıdı koymuştum. Şu saçlı gözlüklü olan benim. Yan taraftaki de Alican. Evet arkadaşlar, böyleyiz.
Ben çok yakışıklıyım.
Gözlüklü gözlüklü benim Alican. Saçlarına elektrik çarpmış ya.
Yürü git ya.
Arkadaşlar ona küçükken elektrik çarpmış.
Yalan atıyor arkadaşlar ya. Oğlum sus lan.
Evet.
Kes lan.
Arkadaşlar böyle rastgele bir şey yazın.
Kes lan.
Buna basın. Ve burada çıkıyor.
Sim kart boy. Hadi başla.
Hadi başlıyoruz.
Çok gıcık bir oyun bu.
Abo ölmeyeyim.
Allah'ım neydi günah? <laughs>
Arkadaşlar
Oğlum şöyle ama ağlayacağım ya.
ar arkadaşlar yirmi elli like Arkadaşlar elli like atıp beş abone olursanız da TikTok videoları
Dön. Hmm.
gelecek.
Sansür ekle buraya. De.
Ayrıca bir sus, çok konuşuyorum bir videoda ya.
E, e, e. Alırım. E, e. Ortacı. E, e. Alırım.
E, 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 orada C.
Ortacı gel ortacı.
C.
Google'dan açıyoruz onu video bitince.
Google değil Google.
Google'dan.
Ortacı. Ortacı. Arkadaşlar bence Brawl Stars e, videosu çekin diyenler beş abone olsun.
Alırım. Arkadaşlar Brawl Stars tepki videosu çekmek ist istiyorsanız, bizim çekmemizi istiyorsanız eğer kanala on abone ve elli like atarsanız yeter. Yeni baş
Arkadaşlar şu anda biz sıfır aboneyiz ha. Kimse bizi izlemiyor.
ve iki like.
He, onu da ben attım arkadaşlar. Arkadaşlar birisini ben, birisini bu e, kanalın sahibi attı. İki like, kimse izlemiyor şu anda bizi.
Aynen eziz ya.
Oo, hala sıfır aboneyiz.
Arkadaşlar bu Ab durun arkadaşlar.
Bak.
Arkadaşlar arkadaşlar bu abonemiz için gelsin.
Alırım. Buradacı.
Abonemiz abonemiz ne kadar çuvalca saymazdım bunu var ya. Alican!
Efendim.
Ben senin oyununa karışıyor muydum?
Ben ne yaptım oğlum?
Ha, tıklıyorsun üstüne.
Yo, sen tıklıyorsun.
Ha.
Ben mi oynuyorum şu anda?
Ama sen tıkladın.
Ama ben tıklamadım.
Alican.
Efendim. Efendim.
iki yüz tam iki yüz.
Eke, az önce de e, dinozor oyununda tam yedi yüz oldum. Dinozor oyunu oynayan lan.
<laughs> Ona sonra.
Oğlum ben de şey bunda Ali amcam
Arkadaşlar.
Aha.
telefonunda arkadaşlar ben bu oyunda Ali amcam telefonunda bu oyunda tam yüz
Hurdacı.
Ya.
yaptım.
Ali amca. <laughs> Ali abinin çiftliği.
Başkalarından bahsetme. Bahsetme sen de başka. Arkadaşlar bir de dinozor oyunumuzu oynayalım.
Dinozor.
Dinozor oynuyor.
Dinozor. Arkadaşlar bunu, bunda benim rekorum iki bin.
Benim de bin yedi yüz mü bin sekiz yüz mü ne? Anam. Götüme battı. Çat.
Kanki sivri bir yere oturmuşsun.
Çat. Çat. Seni de görüyoruz.
Arkadaşlar yanımdaki Alican'ın götünde kurt var ve de diken var. Düt. <laughs>
Arkadaşlar genel olarak e, video bu kadar da sizi sevmiyoruz, güle güle.
Arkadaşlar yalan yapıyor. Bu çok esprilidir.
Arkadaşlar ar sus hele ya. Ya sus bir sen de.
Espri dolu.
Sana bir fıkra anlatayım mı?
Arkadaşlar siz de Alican'a yorumlara yazın. Alican mal yazın.
Ben de size yazarım. Dislike atacağım oğlum sana. Görürsün. Engelleyeceğim lan kanalını. Ay şimdi bitsin oğlum. Engelleyeceğim kanalını bak. Engellerim.
Evet arkadaşlar.
Engellerim. Arkadaşlar bunun kanalını
Arkadaşlar Alican doğru söylemiyor. Biz sizi sevmiyoruz değil. Biz sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar genel olarak bu, bu video bu kadardı.
ararım.
Görüşmek üzere.
Hep hurdacı.
Bir sonraki video için görüşmek üzere.